Yüksek.
İle ilgili ben iki defa gittim adaya. Hoca zaten çok uzun süredir bu işi şey yapıyor ama
Hı hı.
Her gün yani.
İsrail demişken şu an Jerusalem Post'un bir haberi var.
Hı.
Türkiye'nin F-35 alımına karşı olduğunu net olarak ifade ediyor İsrail ve Washington Büyükelçisi bunu dillendiriyor.
Hı hı. Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle de sürekli iç içeler.
Niye karşı, tam üstüne geldiği için söyleyeyim.
İyi oldu.
Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi İsrail'in Türkiye'nin kilit bir NATO müttefiki olarak önemine dikkat çekti. Ancak mevcut gerginlikler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sertleşen söylemi nedeniyle böyle bir transferin şu anda yapıcı olmadığını savunuyor ve diyor ki yani bunu vermeyin. Şimdi toprak meselesine gelince.
F-35 alımına karşıyız.
Evet. Karşı top.
Şimdi, estağfurullah, bak şimdi çok doğru bir şey hatırlattı bana yönetmen Adem Kılıç.
Ha, buyurun hocam.
Çok doğru bir şey söylüyor. Yunanistan Albaylar Cuntası olduğunda darbe yaptılar ya 67'de. Ama o darbeyi kim yaptırdı? ABD yaptırdı. Karamanlis Fransa'ya sürgüne gitti. Bakın şeyin ne oldu? Yunanistan NATO'nun askeri kanadından çıktı. Ve daha sonra girmek için çaba harcandı. Ecevit'te, Süleyman Demirel'de sürekli olarak karşı çıktılar buna. Almadılar. Çünkü niye? Kıbrıs problemi dedik. Onlar aynı şekilde iki toplumlu, iki devletli çözüm, bunu kabul etsinler, bu olsun. Peki sırf bu nedenden dolayı değil ama nedenlerinden birisi budur ki 12 Eylül'deki NATO'cu, faşist, Amerikancı darbenin yaptırılma 5 nedeninden birisi budur.
Onlar kabul ettirdi.
General Rogers Kenan Evren'le konuştu. Dedi ki bunun buraya girişini kabul et. Peki karşılığında ne olacak? Avrupa Birliği'ne girişiniz için Yunanistan da vetoyu kullanmayacak dedi. Ve işler öyle olmadı. Kenan Evren ne dedi? Bana asker sözü verdi. Oysa ki uluslararası ilişkilerde öyle bana onun sözünü verdi, bunun sözü meselesi olmadı. İkinci önemli husus 20 Temmuz 1974 Kıbrıs Barış Harekatı, ikinci harekatı yaptık 15-16 Ağustos. Nedeniyle Türkiye ABD tarafından çok ağır bir ekonomik ambargoya tabi tutuldu. Bak ona rağmen Kıbrıs'tan elini eteğini çekmedi. Ne oldu? Bu Kıbrıs Barış Harekatı'nın dikkat buyurunuz şimdi en önemli kısımlardan birisi şudur. Asala dediğiniz bu terör örgütünün çıkartılma nedenleri nedir? Yine bu barış harekatıdır. Yine bu barış harekatıdır kardeşim. Onu işte en son MİT'in elemanları, bunların kurmay kadrosunu, o cinayetler işledi. 36 diplomat dışişleri mensubumuz şehit edildi bunlar tarafından. Sonuçta buranın da istihbarat elemanları onların kurmay kadrosunu yok edince ne oldu? Arkadan kim kuruldu? PKK.
Bunların evet efendim bakın bunları unutuyoruz.
Nasıl her şey birbirine bağlı değil mi?
Bak bunları unutuyoruz.
Zincir.
Bunların hepsi söylediklerimin tamamı Kıbrıs'la ilgilidir. Tamamı Kıbrıs'la ilgilidir. Ve Türkiye hiçbir zaman buradan ne ilgisini ne elini eteğini zaten çekemez.
Çekemez.
Bak çekmez demiyorum.
Kendi güvenliği için çekemez.
Evet çekemez. Hep de söyledim, ulusal güvenliği açısından Türkiye'nin burada bu topraklara gereksinimi var. Hiçbir şeyi elinde tutamasa karpası tutmak zorundadır o burunu. Başka bir şey daha söyleyeyim. Asil Nadir. Asil Nadir bir Kıbrıs Türk milliyetçisiydi bu adam. Sırf bu nedenden dolayı Kıbrıs'a işte yatırımlar yapmak istiyor. Bilmem. İngilizlerin bu adamın üzerine çullanmasının sebebi Polipek bahanesiyle çullandılar bu adamın. Yok ettiler. Türkiye'de o zaman sahip çıkamadı.
Nasıl yok etti?
Tabii Türkiye'de sahip çıkamadı. Hatta Turgut Özal'ın önerisiyle burada medyada aldı, gazeteler aldı. O zaman hayatın en büyük hatasıdır o zaten. En büyük hatasıdır o. Şey işte o günlerin en önemli tanığı Mesut Günsev abim Deniz Kuvvetleri'ndedir. Abimizdir bizim. Mesela o çok sağ koluydu. Hayatta ve gelişme hepsini o biliyor artık onun belleğinde. Gökmen sonra vefat etti. Zatürre'den gazeteci. Neydi soyadı neyse gelir aklıma. Günaydın'ın soru en son o başına gelmişti. Mesela ben o dönemi de çok iyi biliyorum Mesut abi sebebine. Sonuçta bakın Türkiye bu kadar da ağır çileler de çekti bu nedenden dolayı ama hiçbir zaman terk etmedi. Zaten terk edemez, ayrı bir şey. Sonuç. KKTC'nin başına kim gelirse gelsin. Geçen seferde bir konuya dikkat çekmiştim. Ne dedim? Bir tek Rauf Denktaş'ı üst üste seçtiler. Rauf Denktaş'tan sonra herkesi yalnızca bir dönem için seçiyor.
Bir kez seçti.
Kardeşim oranın halkı ne yaptığını çok iyi farkında. Diyor ki ne olur bu sorunları çözün. Sorunları çözemiyorlar. Çözün. Erhürman'a gelince evet ben çok umutluyum kendisinden ama bir tek şey var. İşte Kıbrıs'a ben tepkileri her gün bana geldiği için başbakanını değiştirmek zorunda. Bu başbakanla olmaz. Bu başbakanıyla olmaz. Kendisi çok iyi biliyor niye olmayacağını. Onu bir değiştirip orada daha aklı başında, daha kendisine yakışır biçimde aynı akla sahip bir başbakan getirmek zorunda. Ona göre getirip düzenlendiğinde evet bu mücadele ama iki devletli çözüm hiçbir zaman kabul edilmeyecek. En azından kısa vadede. Uluslararası ilişkilerde kesin bir şey konuşulamaz.
Ama kısa vadede.
Ama Türkiye'nin elinde koz olarak kalacak.
Evet efendim bu koz, bravo bu koz ve koz nedir? Çözümsüzlüğü çözüm olarak masada tutuyor. Çünkü karşı taraf daha güçlü uluslararası arenada. Daha güçlü. Efendim Türkiye'ye bunun 82. vilayet olarak bağlanması konusuna gelince Güney'i de Yunanistan'a bağladığınızda ne yapacaksınız?
Ya.
Ne yapacaksınız? Hı hı.
Nedeni şu.
İnsan kaynağımız çok iyi bizim çünkü.
Şöyle, hizmet sektörü ve yönetim anlamında çok iyiyiz.
Evet. Çok iyiyiz tabii.
Macaristan'a gidin. Macaristan'da da kaç tane otelin müdürünün Türk olduğunu göreceksiniz.
Bak burada İspanyolların önemli bir oteli var. Taksim'de isim vermişim reklama kaçmasın diye. Mesela buradaki şeyi Türk, Batmanlı bir abimiz. Yani gerçekten biz o konularda iyiyiz. Benim alternatifim önerim şu. Şimdi Türkiye'de vatandaş Yunan adalarına gidiyor. Yunanistan'a gidiyor. Kıbrıs şeye gidiyor. Şarm El Şeyh'e, Hurghada'ya, oraya gidiyor. Biz Kıbrıs'a niye tatil için çok gidemiyoruz?
Sebebini söyleyeyim. Algımız nedir? Bir kere Kıbrıs kumarhaneler kenti. Kıbrıs'ı kumarhaneler, kara para kumarhane, siz bırakın onu.
Kara para ve kumarhaneden başka bir şeyle anılamaz oldu yani.
İşte Kıbrıs kendi kadın milletvekili de mi Derya Hanım çıkıp ne dedi? Kardeşim dedi, burasını dedi fuhuş cennetine çevirdiniz. Kendileri kayıtlara geçti.
Üç sektörden biri o hocam. Söylemek istemedim ama 3 sektörden biri o.
Kayıtlara geçti. Hayır, kendisi anlatıyor.
Ne yazık ki.
Başka bir şeyler daha söyledi. İşte Kıbrıs'ta kardeşim kayıtlarda ne dedi? Genç kadın cesetleri dedi var kimsesiz. Arkası dedi kovalanmıyor. Demin Başbakan'la ilgili söyledim ya, bakın Ünal Üstel'le ilgili kaç tane mesaj geldi, çok haklısınız. Burada başka türlü işler oluyor. Tekrar söylüyorum o zaman Ankara'da karar vericilere bir şeye müdahale diye düşünüyorsanız oturun şu konuyu konuşun Erhürman'la.
Evet.
Ben şu öneri bitireyim.
Oturun bu konuyu konuşun. Şu vakıfların falan başına getirilen bir avukattan söz ediyorlar.
O zaman bize Kıbrıs'ta madem uluslararası izolasyon var, madem Kıbrıs ekonomisi 3 sektör dışında gelişemiyor, Türkiye'den madem çok pahalı insanlar yurt dışına gidiyorlar, Kıbrıs'ta Mersin'den kalktığınızda deniz otobüsüne bindiğinizde gidebiliyorsunuz. O yüzden karar vericiler Türkiye'de insanların ucuz tatil yapmasının ikinci adresi olarak Kıbrıs'ı ortaya çıkarsınlar. En azından hem Kıbrıs ekonomisine, hem Türkiye'de hem o adadaki kaynaşmaya daha farklı biçimde model olabilirler. Ama hocamın söylediği şeyi söyleyeyim. Kıbrıs'ta açılan her otel kumarhane ile anılıyor. Bu çok kötü. Ne yazık ki şu an Kıbrıs ekonomisinin 3 dayanağı var. Bunu da söylemek lazım. Birincisi kumarhane, ikincisi üniversite, üçüncüsü de biraz önce ifade edilen sektör. Dolayısıyla Kıbrıs'ı buradan kurtarmak lazım. Oradaki narinciyeden tutun birçok planlamayla farklı bir noktaya doğru getirilebilir ama benim açımdan en önemli şey Yunan adalarına bizim vatandaşımız gidiyorsa, Yunan adaları orayı ucuzlukla cezbedebiliyorsa Kıbrıs niye cezbetmesin diye söyleyeyim. Serdar da gelmiş zaten.
Şimdi Kıbrıs'ta, özür dilerim, Kıbrıs'taki üniversitelerin tabii bu büyük bölümüyle de haksızlık.
Serdar hoş geldin.
Diplomaların parayla satıldığına dair algının da kırılması şarttır.
Kırılması şarttır.
Bir ara çok yaygındı. Şu an Kıbrıs'ta ciddi anlamda bir denetim mekanizması oluştu ama ne yazık ki bu algı doğru bir algıydı zamanında.
Diyorum ya, kırılması şarttır. Önlemleri alınacak. Evet.
Ne yazık ki yapılmıştı. Ne yazık ki o algı yıkıldığı halde hala kamuoyunda bu konuşulmuş oluyor.
Kalıyor tabii maalesef. Maalesef.
Evet, bazı bilgi notları var uçakla ilgili Orman Genel Müdürlüğü'nden kaynaklardan gelen Mehmet Bal Ankara Haber Müdürümüz paylaştı.
Maalesef. He.
Onları isterseniz ben hızlıca bir okuyayım, ondan sonra Serdar'a geçeceğim.
Lütfen söyle. Lütfen.
Hava aracı bilgileri diyor. Söz konusu uçak Amerika Birleşik Devletleri Air Tractor firması tarafından 2023 yılında üretilmiş olup tek pilotlu amfibi özellikle yangın söndürme uçağı. Denizi, barajı, göl ve gölet